Ricky ne diyor? Have you ever been Times Square? Times Meydanı'na hiç bulundun mu? Gittin mi? Hayır. What about you? Ya sen? Twice. İki kez demiş. Ee, evde durmayı tercih ederim. Ee, ziyaret edeceğim iki kez. I am not excited. Heyecanlı değilim. Ee, I have been there. Evet, orada bulundum iki kez. Yani cevabımız Denizli. Trevor bir soru sormuş. Jane ne demiş? Bir düşüneyim. Tarihi tatili, tarihi yerleri ziyaret edebileceğim bir tarihi tercih ederim. Neden? Bence diğer tatil türlerinden daha ilgi çekici demiş. A şıkkı ne sıklıkta eski binaları ziyaret edersin? B şıkkı ne tür bir tatil tercih edersin? Cevap Bolu. C şıkkı ne tür yiyecekler seversin? D şıkkı konaklama seçenekleri nelerdir? Sam ne demiş? Tarihi yerleri sever misin? Evet. E, hiç ziyaret ettin mi herhangi birini? Evet demiş. I. It was an amazing place. Harika bir yerde. Kesinlikle gitmelisin. Tarihi bir yer söylemesi lazım. Sana hediyelik eşya aldım. E, Assos'u görmek için Çanakkale'ye gittim. Cevap Bolu. E, trenle seyahat etmeyi tercih ederim. E, kamp denedim. Kamp yaptım. Olmaz. Jesse Kahire'de bulunmuş daha önce. Piramitleri görmüş. Hangi resim Jesse'nin gördüğü bir resimdir, fotoğraftır? Bakalım. Ee, burası olmaz. Bridge, köprü var. Burası da olmaz. Tower, Eiffel Tower, kule. Ee, mosque, camimiz var burada. Bu da olmaz. Doğru cevap hangisi? Adana olacak. Marta şu ana kadar köprüyü ziyaret etti demiş. Hangisini görmüştür diye soruluyor. Köprü dediği için cevabımız B şıkkı. Robert hates seeing historic areas. Büyük şehirleri ve tarihi yerleri görmeyi sevmiyor. But ama doğal güzelliklere düşkün, doğal güzellikleri seviyor. Hangisi Robert'ın ziyaret etmeyi tercih ettiği, edeceği yerlerden birisidir diye sorulmuş. Doğal güzellikler olması lazım. E görüyorsunuz burada bir e, göl var. Dolayısıyla cevabımız Adana olacak. Çünkü e, big cities, büyük şehir, ancient, historic areas burası da. E burası da öyle. Temple, tapınak, tarihi bir yer. Cevap Adana.
David tatile gitmeyi planlıyor gelecek hafta sonu. Hatay'a gidecek arabayla ve iki gün kalacak. Şu an e, konuk evlerine, misafir evlerine bakıyor internetten. Çünkü kalacak bir yere ihtiyacı var. Which of the following shows what he needs? Neye ihtiyacı olduğunu hangi resim gösteriyor? Odaya ihtiyacı var, otele ihtiyacı var, kalacak bir yere. Cevap Ceyhan. Mary'nin pazar planı. Which picture shows the third activity that Mary will do? Mary'nin üçüncü yapacağı aktivite hangisinde gösterilmiştir diyor. İlk yapacağı aktivite bot turuna katılmak Denizli. İkinci yapacağı aktivite safari turuna katılmak Adana. Üçüncü yapacağı aktivite ki bize üçüncüyü sormuş, müzeyi ziyaret etmek Ceyhan. Dördüncü yapacağı aktivite eski bir bölgeyi, yeri, siteyi ziyaret etmek. O da Bolu'da var. dokuz ve onuncu sorular aşağıdaki metne göre cevaplandırılacak. Ne demiş? Judy demiş ve devam edecek. Ee, herkese merhaba demiş. Ee, today I want to share my plans for summer vacation with you. Sizinle yaz tatili planımı paylaşmak istiyorum. Asla Türkiye'ye gitmemiştim daha önce. Türk kültürünü merak ediyorum. O yüzden Türkiye'yi ziyaret edeceğim bu yaz. Aynı zamanda yemeklerini tadacağım. Bazı fotoğraflarını gördüm tarihi binaların, tarihi yerlerinin. Ee, ama eski binalara düşkünüm ben. Pardon, eski binaları sevmiyorum diyor. I am not fond of. I want to see some natural beauties. Doğal güzellikleri görmek istiyorum. Do you know any cities I can visit? Ziyaret edebileceğim ve doğasında rahatlayabileceğim bir yer biliyor musun? If your answer is yes, cevabın evetse lütfen aşağıda yorum bırak, görüşürüz demiş. A şıkkı Türk yemeklerini denemek istiyor. Evet, traditional. I would like to taste, tatmak istiyorum diyor. Doğru. B şıkkı Türkiye'ye gittiğinde müzeleri ziyaret edecek ama I am not fond of ancient places. Eski yerleri ziyaret etmeyi sevmiyorum diyor. B şıkkı yanlış. Eski binaları görmek istiyor. Hayır. D şıkkında da kışın gidecekmiş. Hayır. Summer vacation. Yaz tatilinde gideceğim. Cevap Adana. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Bakalım. Judy geçen yaz Türkiye'ye gitmiş. Geçen yaz Türkiye'ye gitmemiş. Ee, I want to share diyor. Planlarımı paylaşacağım diyor. Yani gidecek. B şıkkında Judy doğada zaman geçirmeyi sevmiyor, nefret ediyor diyor. Ee, bakalım. I want to see some natural beauties. Doğal güzellikler görmek istiyorum. Bu da yanlış. Judy Türk kültürüne ilgili değilmiş. Hayır, ilgili. Zaten tatile oraya gidecek. D şıkkında Judy tarihi yerleri ziyaret etmeyi sevmiyor. Evet, sevmediğini belirtmiş zaten, tarihi yerleri ziyaret etmek istemediğini. I am not fond of demiş. Düşkün değilim bunlara demiş. Cevap Denizli.